Merhaba arkadaşlar, Magazin Turu kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir görüntülerim var, sizlerle paylaşmak istedim. Evet, öyle biliyorum siz de görünce e, çok mutlu olacaksınız Sıla adına. Evet arkadaşlar, Sıla'nın e, babasının doğum gününde paylaştığı bu muhteşem kareleri insanın içini ısıtıyor adeta. Biliyordu, biliyorsunuz ki Sıla Türkoğlu ailesine bağlı biri, e, ailesine çok değer veriyor ve bunu bir daha göstermiş oldu. Evet arkadaşlar, bu muhteşem görüntüleri mutlaka izleyin. Ee, sizleri de mutlu edecek bir sahne e, görüntülerdi. Evet, bu tarz haberim devamı var. Lütfen kanalımda kalın. Ee, sizler için muhteşem görüntülerim var. Evet, e, lütfen abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. İyi seyirler. Hoşça kalın.